Bir ilahiyatçı varmış. Adı ilahiyatçı. Cemil Kılıç. Bu demiş ki Atatürk cehenneme giderse ben de gideceğim. Emin olun sizinle cennete gitmem, onunla cehenneme giderim. İnanıyoruz ki Atatürk Allah dostudur, evliyadır demiş. Önce böyle demiş, sonra da demiş ki ateizm en yüksek inanç halidir. Ateizmi de <laughs> savunmaya başlamış. İlahiyatçının haline bakar mısınız? Tabii ki tüm ilahiyatçılara kastetmiyorum da yani ilahiyatı bu hale getirmişler ve böyle bir adam ilahiyatta hocalık mı yapıyor? Ne yapıyor bu? İlahiyatçı diye görevden alındı. He. İyi, görevden alındıysa en azından yapmaları gerekeni yapmışlar. Yani bu tür adamları ilahiyatçı olarak tanıtmaları, televizyona çıkartırken kimini İslamcı yazar, kimini ilahiyatçı bilmem ne diye, bunların hepsi derin devletin taktikleri arkadaşlar. Ne ilahiyatçıdır, ne bu ilahiyatçı, ne öbürü İslamcı yazar. Adamın hayatında İslam'ın zerresi yok. Tamamen İslam düşmanlığı yapıyor. Sürekli İslam aleyhinde, şeriat aleyhinde konuşuyor. Kur'an, şeriat Kur'an'dır. Sürekli böyle konuşan adam televizyonda isminin altına İslamcı yazar, ilahiyatçı yazar diye böyle isimler, böyle daha doğrusu ünvanlar yazılıyor. Yani bunların İslamcı olması ya da ilahiyatçı olması mümkün müdür? Devlet bu şekilde böyle adamlarla aslında dini kesimleri yönlendirebileceğini zannediyor. İşte dindarlar bak bu da ilahiyatçı, bak bu da İslamcı yazar ama bak bu adam Kemalist, demek ki biz de Kemalist olabilirmişiz. Ya da işte bak bu adam ilahiyatçı ama bak işte laikliği savunuyor. Demek ki biz de laikliği savunmalıymışız zannetsinler ve yani bu ilahiyatçılar eliyle yani insanları Allah ile aldatıyorlar. Kardeşim, sen bu dediklerini İslam kabul etmez. Sen istediğin kadar boş boş konuş yani. Yani sen Kur'an'ı ortadan kaldıramazsın. Ortadan kaldırmadığın müddetçe de bunlar boş laf olarak kalır.
Ve kişi sevdiğiyle beraberdir. Sevdiğin nereye gidiyorsa sen de oraya gideceksin. Git. Senin tercihin bu. Yani Müslüman kimi sever, kimi sevmez. Müslüman İslam'ı yaşayanları sever. Müslüman İslam'a hizmet edenleri sever. Batıyız, batıcıları da sevmez. Batı medeniyetini de kabul etmez. Ama böylesi insanlar eğer başkalarını seviyorlarsa kendileri bilir. Benim üzerinde durmak istediğim, derin devletin böyle bir planı var, bunu bilin. Bu tür adamlarla Müslüman halkı yönlendirmek ve bunları hoca zannetsinler ve bunların lafına inansınlar. Yeni bir din meydana getiriyorlar. Bu sahte ilahiyatçılarla yeni bir din meydana getiriyorlar. Bunların dini demokrasi, bunların dini laiklik, bunların dininde Kur'an yok, bunların dininde şeriat yok, bunların dininde Efendimizin sünneti yok. Bunların dinine göre din değişebilir, hükümler değişebilir. Kur'an'da da olsa, hadislerde de olsa bunlara bağlı kalmak zorunda değiliz. Yeni bir din meydana getiriyorlar. Hükümleri değişmiş, kafalarına göre değiştirdikleri bir din. Yani devletler bunu yapar. Sahte hocalar meydana getirir ve bunlarla kitleleri yönlendirir. Müslümanlar da gerçeğiyle sahtesini ayırabilmeli. Kur'an'ı bilenler gerçeğiyle sahtesini ayırırlar. Allah'tan korkanlara, İslam yaşamak isteyenlere Allah Furkan nasip eder. Yani hakla batılı ayırabilme kudreti. Kim, hangisi doğru hangisi yanlış bunu ayırabilecek bir anlayış verir Allah. Ve kim samimi kim değil ortaya çıkar, anlayabilirler.